Bugün karşımda Turhan Sofuoğlu var. Kendisini zaten büyüklerimiz çok iyi tanır fakat tanımayan genç arkadaşlar için tanıtalım. Kendisi efsane Sakaryaspor ve Fenerbahçe formaları giymiş, takımlarının formalarını giymiş, milli takımda oynamış. Fenerbahçe'de antrenörlük yapmış. Şu anda da Galataspor Kulübü'nde daha çok yeni bir şampiyonluk yaşamış bir antrenör. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle şampiyonlukla başlayalım hocam. Tebrik ederim. 3. lige çıktınız.
Evet. Şimdi 1932 liginde kurulmuş, profesyonel ligde yıllarca oynamış. Fakat son 33 yıldır da amatör kümelerde mücadele eden bir Galataspor Kulübü var. Başkanımız Emin Selim Akgül çok mücadele etmiş. Yıllarca da başkanlık. Artık son ilk geçen sene spor amatörden bala çıkarmış. Bu sene de baldan da üçüncüye çıkmak için mücadele etti. O sırada da bize görev verdi. Beraber çalıştık ve güzel bir şampiyonluk elde ettik ve 33 yıl sonra profesyonel lige tekrar geri dönen bir Galata. Onun bir mensubu olduk, ona bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
Katkıdan fazlası oldu. Tek direktörlük.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Bayağı merkezindesiniz.
O ligler çok zor ligler. Yani bir de çok rakipleriniz çok büyük yatırımlar yapmış. Siz normal mevcut yatırımların altında kalmışsınız. Fakat iyi bir takım oluşturmuş. İyi bir jenerasyon yakalanmış. Birlik beraberlik. Artı bizim biraz deneyimimiz, oyunculara biraz dokunuşumuz, başkanın sözünde durmasıyla bu eylem gerçekleşti. Gerçekten bizden daha çok yatırım yapan kulüpler maalesef playoff veya olamadılar.
Orada şeyi soracağım mesela siz şimdi yıllarca Fenerbahçe'de oynadınız Sakaryaspor milli takım. Şimdi mesela amatörde antrenörlük yapıyorsunuz. Hani oradaki farklar ne ikisinin arasında böyle çok göze çarpan şeyler oluyordur illa ki sizin için.
Çok yani şimdi tabii biz Sakaryaspor'un genç takım yıllarına dönmüş gibi. O zaman da imkanlar çok kısıtlı. Herkes kendi imkanlarını zorlayarak futbolcu olmak, sevmek, oynamak, var olmak için mücadele ediyor. Şimdi amatör kümeler de aynı. Çünkü tesisleşme konusu çok zayıf. Ekonomi zayıf. Eğitim dediğimiz oyuncuların antrenman bilimleri çok zayıf. Maç taktik tekniklerde belli bir sınırda, bunları aşmak da çok zor. Niye? Alışkanlık gelmiş. Amatörlük. Bu amatörlüğü aşmak çok zor. Hele hele bizim şöyle bir şeyimiz vardı kulübümüzde, Galataspor Kulübü'nde. Artı mı eksi mi onu da tartışılır. Oyuncuların çoğu yani %90'ı çalışan oyuncu grubu. Çalışıyorlar iş yerlerinde, akşamüstü buluşuyorlar, futbol oynuyorlar.
Futbol oynuyorlar bir de.
Yani bu meslekte birinci meslek olarak bak tamam amatörlük, tam bir amatör kulüp havasındaydık. Belki başarı da ondan gelmiş de olabilir yani. Kesinlikle. Yani o yüzden de amatörlük adı üstünde profesyonel olamayan, yani deneyim uzmanlık alanı olmayan birimlerin bir arada mücadelesi diyebiliriz.
Peki mesela şey soracağım, hani oyuncu geçmişi olan bir antrenör olmak bu seviyelerde bir avantaj sağlıyor mu?
Tabii.
Sonuçta bilgisi çok daha az olan oyunculara karşı siz en üst seviyeyi görmüş biri olarak bayağı bir fark yaratıyorsunuz.
Yani onu dengeyi kurabiliyorsan sağlıyor. Kesinlikle sağlıyordur. Yani futbolda en önemli şeylerden biri deneyimdir. Hem futbolcuya bakışın değişir. Antrenörlük yıllarından bakışın.
Hı hı.
Ben bile çok ciddi boyutta 13 sene milli takımlarda görev yaptım. Yani bu deneyimleri oyunculara aktarmak çok faydalıdır. Hele hele her zaman söylerim, hem antrenörle futbolcu olan, futboldan gelmiş ciddi antrenörler her türlü futbolcunun yürüyüşünden ne olduğunu, yüzüne bakışından nasıl bir yapı olduğunu anlarsın. Yani çünkü yaşamışsın yıllarca, senin yaşadıklarını onlar şimdi yaşıyorlar. Hatta sen kat kat daha baskın, üstün seviyede yaşamışsın.
Tabii.
Bu gençlere veya amatör oyuncularımıza ister istemez biraz orada dur ve set ulaşabiliyor. Ben her şeyi biliyorum. Zaten bu yollardan geçtim. Bu yolları sizlere deneyim olarak aktarmak istiyorum. Bu yolda aktardığım zaman da verim alıyor. Oyuncuların en çok istediği o deneyimdir, tecrübedir.
Tabii.
Tecrübeli birinden imkanlarını alabilmektir.
Onlar da şeyi gösteriyor. O saygıyı zaten gösteriyordur.
Ve işte zaten reaksiyon verip almak isteyenlerle yürüyoruz. Zaten karşımızda duvar gibi hayır ben
Onu almayacağım.
almak istemiyorum diyenle zaten yolu ayrılmak zorunda. Çünkü o deneyimi istemeyen oyuncuyla baş etmek çok zordur.
O da zaten o seviyede kalır siz ilerlerken.
O seviyenin de altındadır zaten.
Hı hı.
Çünkü insanlar en önemli şeylerden biri dinlemeyi bilecekler.
Doğru.
Öğrenmek, yani yaşı yok. Yerin, yani öğrenmenin yeri, yaşı hiçbir zaman olmamıştır. Amatörlükte de budur. Hem başka bir meslek yapıyorsun, geliyorsun futbolu severek yapacaksın ki, çünkü ikinci meslek olarak gördüğün zaman amatörde çok sevmezsen yapamazsın.
Hı hı.
Çok da yetenekli olsan bir yere varamazsın. Onun için çok sevenler grubuyla biz bir arada, onun için bu hedefe ulaştık.
Valla şampiyon oldu. Hatta bir ara galiba 5 puan kadar geri mi düşmüştünüz? Geri düştünüz sonra geri geldiniz.
Zaten ben geç geldim. O geldiğim dönemde gerideydik. Hatta 5-6 puan geride, dördüncü mü neydik?
Evet, gerideydik. Evet.
Ondan sonra özellikle de bize yakın olan takımlarla yaptığımız maçlarda hep 3 puan veya beraberlik, hiç yenilmedik. Çünkü 12 hafta hiç yenilmedik.
Hı hı.
Oradan aldığımız puanlarla 6 puanlık maçlar kazandık. O yüzden hemen 2-3 hafta sonra liderliğe geçtik. Ondan sonra da bırakmadık.
Ondan sonra bırakmadınız zaten. Şimdi 3. lig ayrı bir seviye. Orada mesela bütçeler de bir anda bildiğim kadarıyla bayağı büyüyor. Sarıyer'e falan çıktı mesela bayağı da yüksek bütçelerle. Beklenti ne mesela bu sezon?
Şimdi bilemiyorum tabii, şimdi biz yeni olduk. Daha çok hevesli.
Tabii tabii.
Çok da yani 2 haftalık bir mevzu, daha kutlamalardayız.
Daha geçen hafta değil mi? <laughs> 2 hafta.
Yani <laughs> şey, ne derler.
<laughs>
Çok hevesli de başkanımız var. Hatta geçen gün geldi, muhabbet ettik. Ne yapacağız dedi. O da şimdi çok bir an önce. Ama bu telaş etmeden daha sabırla, sabırlı.
Evet. Yavaş yavaş.
Çünkü hem süre var hem de kendimizi yere, ayağımızı yere sağlam basmak zorundayız. Bu iş parayla değil, biraz da bilgi ve deneyimle.
Doğru.
Çok paran olur, çok oyuncu alırsın ama boş oyuncu almayacaksın. Artı tesislerin imkanlarını çoğaltman gerekiyor.
Evet tabii.
Mevcut tesis şeyini yükseltmen gerekiyor. Çünkü yükseltmezsen, çünkü futbolda en önemli şey 3 tane bir kural vardı. Beslenme, dinlenme, antrenman.
Evet.
Çocukluğumdan beri bunu duyuyorum. Bu futbolcuya şu 3 imkanı sunamazsa ne kadar iyi futbolcu olursa olsun onunla başarı bekleyemez. Hele 3. eğitim, profesyonel liglerde bu karşına çıkacak. Biz bu eylemi doğru yapmak için bir imkanları seferber etmek zorundayız. Ondan sonra futbolcu, kaliteli futbolcu bulup onlarla çalışmak gerekiyor. Onun için de süremiz var. Eylül ayının ikinci haftasında bir herhalde veya birinci haftasında başlıyor maçlar. Ağustos'a kadar da süremiz var. O arada da başkanla eğer bizde bir aksilik olmazsa tokalaşıp yolumuza devam etmek istiyorum.
Olmayacak. Şampiyon oldunuz ya artık buradan. Gerçi Türkiye'deyiz. Çok da belli olmuyor da yani.
Yani şöyle bir şey var. O, ben ve onun açısından da biz hiçbir zaman dostluğumuz bozulmaz ama imkanlar, şartlar herkes için farklı.
Anlıyorum.
Profesyonellik, artık profesyonelliğe geçmemiz lazım.
Tabii artık oradasınız. Şeyi soracaktım bu antrenörlükle ilgili. Benim çok çok ilgimi çekiyor. Çünkü futbolda şöyle bir şey var ya. Bir başarı olduğunda mesela antrenörün maalesef Türkiye'de o kadar da hakkı verilmiyor. Ama kötü bir şey olduğunda da ilk antrenör kapının önüne koyulur ya. Bunun mesela baskısını çok hissediyor musunuz antrenörken? Siz bir de futbolun içinden geliyorsunuz.
Yani baskıdan değil, alışkanlık oldu. Yani tabii ilk yıllarda çok şeydim aslında. Antrenörlüğe başladığımda idealistim. Biraz böyle posta koyan cinsten ne oluyor? Biraz serttim. Ben hem iyi futbolcuyum, ünlü futbolcuyum, şimdi antrenörüm.
Evet.
Ben daha iyi bilirim modundaydım ama şimdi öyle değilmiş. Daha deneyim, daha ılıman olmak, yol gösteren. Çünkü sen ne kadar yol gösteren olursan o kadar uzun yaşarsın. Ha, sonuçta sizin dediğiniz şey var. Başarısızlık, antrenörü başarısı, başarılar başkan ve yönetime gider.
Başka. Öyle olur hep.
Şu anda da öyleyiz.
Tabii tabii.
Değişen bir şey yok. Aynen devam. <laughs> Yani şimdi bir bakıyorsun kötü gittiği zaman antrenör hemen değişiyor. Var mı futbolcu değişmiyor. Başkan değişmiyor.
Antrenör.
Antrenör değişiyor. İyi giderken bir bakıyorsun herkes kutlamalarda. Başkan büyük futbolcular hoca ne yapmış?
Büyük başkan.
Kenarda.
Oyuncular çünkü kendi çıkıyor oynuyor sanki hiç.
Yani aslında yani herkesin kendine göre, yani burada ne yönetim ne başkan ne oyuncu. Bu bir takım diyoruz.
Tabii.
Bir başarı hikayesi. Bu başarı varsa hikayenin herkesin bir değeri vardır. Şimdi ben takımı şampiyon yaptım demiyorum. Ben geldikten sonra benden önceki hocaların da büyük emeği var. Ben geldikten sonra dokunuşlar yaptım. Deneyimimizi aktardık. Mevcut oyuncuların şeyini daha çok çıkarmaya çalıştık.
Hı hı.
Tek başıma yapmış diyemem. Onun yanında ben yaparken şampiyon bununla uğraşırken başkan bana destek vermesi olur mu? Olmaz.
Doğru.
Yani yardımcı antrenörler destek vermesi olmaz. Seyirci destek vermesi olmaz. Hepsi bir bütün. Burada taraftar, basın, yönetim, çalışan, idari personel, teknik personel, futbolcu, Hepsi bir ailenin içinde hepsinin bir emeği vardır.
Doğru.
Ama ilk başta kim gidiyor? Personel gidiyor mu? İdareci gidiyor mu? Seyirci gidiyor mu? Yok. Kim gidiyor?
Siz <laughs> antrenör.
<laughs> Bu da hayatın gerçeği. O zaman biz hazırız gitmeye ama gelirken de gelmek için de buralarda olduğumuzu herkese göstermemiz lazım.
Doğru, doğru. Tabii ki.
Onda bir mücadeledir. Çok şükür bu mücadele bizim belki biraz daha fiziki olarak, sağlık olarak sağlıklı ve zevk aldığımız, yani mutlu olduğumuz işi yapmamıza imkan tanıyor. Onun için de mücadeleye devam.
Süper. Hocam biraz da şey, ben işin teknik kısmıyla kendim ilgiliyim. Sonra sizin oyuncu kariyerinize döneceğim de o kısımda şeyi sormak istiyorum. Şimdi siz oyunun içinden de geldiğiniz için ve çok aslında farklı bir dönemde oynadınız. Hani 80'lerin sonunda özellikle yıldızlaştığınız dönemde. Mesela orada aldığınız tecrübeyle şu an 2025'in futbolunda bir takım kuruyor olsanız hani şey var mı? Benim takımda şöyle oyuncular olacak. İşte orta sahada benim şöyle bir adama ihtiyacım var. Atıyorum adam yiyen orta saha ver bana bir tane. Veya kanatta uçsun pır pır olsun. Var mı böyle yani? Ben şöyle oyuncu istiyorum dediğiniz?
Bir kere bir zeki oyuncu. Yani çok hızlı, çok yavaş, çok şey. Zeki oyuncu olmak zorunda. Yani futbolu veya öğrettiğimizi demin bahsettiğim dinleyen, kavrayan, çabuk adapte olan futbolcu topluluğu her zaman avantajlı. Tabii ki mevkisine göre insanlar her şey olur. Senin ne istersen iste. Karşına ne çıkacak var mı öyle bir yetenek?
Tabii ki.
Ha, benim kafamda bizim o dönem 100 yıllık şampiyon oldu bu senenin kadrosunu benim hep hayalimde o modelde. Ne hücuma giden çabuk oyuncu, kenarlarda topla becerili oyuncu, oyun zekası yüksek oyuncu, savunmada takım ruhu, birlik, beraberlik. Bu dünya futbolunda Liverpool'u çok öne çıkıyor.
Evet.
Liverpool futbolunu çok beğeniyorum. Niye? Hep tempolu. Hiçbir zaman tempo düşmüyor.
Evet evet.
Yani
Hoca da işte gene tempolu.
fark etmez. Futbol kültürleri var.
Evet.
Burada bizim en büyük Türkiye'deki sıkıntı da bu zaten. Şimdi Bayern Münih'in bir kültürü var. Dortmund'un bir kültürü var. Liverpool'un, Real Madrid'in. Anlatabiliyor muyum? Futbol kültürünü hocayı da ona göre buluyorlar. Oyuncuyu da ona göre buluyorlar. Bu futbol kültürü. Biz de bir bakıyoruz hocaya göre, hoca geldi. Ona göre bir kültür olmaz. Türkiye'de aslında var. Fenerbahçe'nin kültürü bellidir kardeşim. Hücum yapar. Hiç geriyi düşünmez.
Evet.
Tempoyu yüksek tutar. Galatasaray daha dengeli şey olur. Beşiktaş daha çok savaşçı bir takımdır.
Hı hı.
O zaman başarılı gelmiştir. Diğer şeylere, eylemlere içine girdiğin zaman Beşiktaş ne zaman çok popüler futbolcu aldı, set oyununa döndüğü zaman başarılı olamamıştır.
Doğru. Peki bir şey söyleyeyim mi burada? Meraktan soruyorum. Şimdi hocaların da hani farklı farklı taktik anlayışı var ya.
Evet.
Hani kulübün de anlayışı var dediniz.
Yani şu da yapılamaz mı ya? İlla hani onu takip etmek mi önemlidir sizce? Yani kulüp kültürü mü? Yoksa mesela çok büyük bir hoca gelse onun şeyine de adapte olmak kulüpe.
Kulüp kültürü.
Anladım. Ona göre mi hoca getireceğiz?
Yani ona göre hoca geliyor. İşte demin bahsettiğim gibi.
Anladım.
Ben kulüp kültürü.
Ha?
Şimdi Real Madrid her türlü antrenörü almaz.
Yok. O zaman zaten oynayacak.
Bak eliyorlar, buluyorlar.
Evet.
Diyor ki kardeşim şimdi Arda Turan'ın mesela gündemde niye? 5-4 tane kulüp 2 senedir takip ediyor.
Doğru.
Nasıl futbol oynatıyor? Göztepe takımı Türkiye'de şu anda örnek.
Çok güzel oynuyor bu arada.
Niye? Kültürleri belli, hedefleri belli. Ona göre de hoca buluyor, ona göre de oyuncu buluyor.
Doğru.
Bu işin kuralı budur. Biz yani şu anda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a baktığın zaman en büyük sıkıntı yani kardeşim bir hoca geliyor. Şimdi Mourinho. Çok sevdiğimiz bir hoca. Çok başarılı olacağını düşündüğümüz bir hoca. Öyle mi? Ama bir Fenerbahçe kültürüne uyuyor mu? Onu bir hesap etmek.
Yok.
Çünkü yıllarca geçmişine bak. Savaşçı bir takım. Mücadele etmiş. Agresif bir takım. Kendi içeride de kavga, dışarıda da kavga eden bir takım. Fenerbahçe ama tempolu, hızlı oynayan. Var mı hızlı oyuncu sayısı?
Evet. Şu anda valla kanatlarda hiç yok değil mi?
Yani sistem kanatsız oynuyorsun.
İrfan Tadic. Evet.
O zaman Fenerbahçe ile biraz da özdeşleşmek lazım. Sorgulamak lazım.
Doğru.
Yani bu bir örnek. Aynı yani bunu çoğaltabiliriz. Ben tabii ki kendi bizim çalıştığımız kulüplerde bize göre oynuyoruz. Takımın kültürüne göre bizler teknik direktörler biraz onlara ayak uyduracaklar veya orada yer almayacaksın.
Doğru.
Onun için de kendinin bir kültürü vardır. Kulübe göre yönlenmek zorundasın. Ben yok böyle oynatırım. O zaman komple takımı yenilemen lazım. Tarihini bile yenilemen lazım.
Doğru. Şimdi burada başka yere bağlayacağım. Sizin oynadığınız döneme gideceğim. Bu takım kültürü, hücum futbolu dediniz ya Fenerbahçe'de. Şimdi ben zaten 95 doğumluyum. Ben izlemedim. Ama çok dinledim. Babamdan, çevremdeki Fenerlilerden falan bayağı duymuşluğum var. Şimdi orada şeyi soracağım. Birazcık böyle balıklama atlıyorum da. Şimdi 100. golü siz attınız, 100 gol. Ama siz aslında bir hücum değilsiniz. Büyük ihtimalle o sezon bek konuşulduğunda kim atar? İşte Rıdvan atar, Aykut atar, biri atar.
Evet.
Orada bir muhabbet döndü mü yani o golü siz atınca? Onu dinleyebilir miyiz?
O da çok çok mühimdi. Yani hep yüzüncü gol muhabbeti fazlaca döndü. Niye? Biz <clears throat> belli bir dönemden sonra takım her maç 3, 5, 6.
Evet, evet.
Şimdi takımın golcülerine baktığın zaman Rıdvan, Hasan, Aykut. 3 tane golcü. Ondan arkasında gol Hakan.
Burada siz.
İşte ben geliyorum. Oğuz geliyor. Benden Hakan gol atmış. Bir bakıyorsun sol bek Şenol gol atmış.
Evet.
Sağ bek İsmail gol atmış. Bir tek İsmail'le şey atmadı herhalde. Müjdat mı ne atmadı. Herkes gol attı.
Herkes atmış.
Herkesin birer tane de değil. İkişer üçer. Benim 9 golüm var ligde.
Sizin evet.
Artı 8 tane sakatlığından dolayı maç oynamamış. Bu 100. gol de aynı. Bir sakat. Gittim Almanya'ya. Tedavi oldum geldim. Ameliyat sonrası dedi. Yani yaklaş artık 90'larda 102 oldu. Hediyeler, mediyeler derken atana Araba, atanı bilene de ev vereceğiz dedi.
Hı.
Bir gazete kampanya düzenledi.
Bilen çok iyi.
Tabii bir ay boyunca böyle kampanya olunca ben daha Almanya'dayım. Ameliyat olmuşum. Oynayıp oynamayacağım da belli değil. Çünkü takım artık şampiyonluğa gidiyor.
Evet.
Telefon ediyorum. Bekleyin ben gelince atarım diyordu. <laughs> Millet de dalga geçiyor. Golcü değil. Ön libero oynuyorsun. Tabii ki o sene çok gol attım. Yani kupada da 3-4 tane golüm vardı.
Evet evet.
Yani goller atarım. Geldim. Veysel Nevi sağ olsun. Konya maçı. Tedavi oldu. Son iki maçtı. Böyle yaptı. Bu şampiyonlukta çok katkım var. Seni oynatmayı düşünüyorum. Hazır mısın? Hazırım hocam dedim. Dizliğimi taktım, çıktım maça. Maç 4-0. Dakika 60. Tabela çıkıyor, ben çıkıyorum. 99. 100 daha o gün olma şansı. 30 dakika var. Ben dedim ben çıkıyorum bugün olmaz. Bir dahaki maça ben atarım diye dalga geçiyor. Bu <laughs> muhabbetler.
Evet.
Öyle yaparken kulübeye geçtim. Ben hemen ayağımı buz yaptım. Burada arkadaşlarım herkes vuruyor ama sağlı sollu şut atıyor.
Herkes o golü istiyor.
Herkes 99 Konya maçı 4-0 hala gol yok. Artık millet yuhalamaya başladı atın artık diye. Olmadı.
4-0'da mı iyi oluyorlar?
Tabii 4-0 yani çok maçta yuvarlandık.
Çok iyi.
4'te sonra böyle bir şey, hücum dediğim futbol bu.
Allah'ım. Evet.
Millet gol böyle ve gol. Pozisyon gol, pozisyon gol. Tempo yüksek.
Çok iyi.
Böyle set oyun oynuyor. Sağdan orta onu beklemek yok.
Direkt kaleye.
Her alan hedefe direkt gitmek zorunda.
Çok iyi.
Fenerbahçe futbol takımı böyle bir tempoyla oynamış. Biz de bizden sonra da öncesi de böyledir. Bu yüzden o gün de öyle bir denk düştü. Olmadı gol. 99'da kaldık. Son maç Sarıyer maçı. Yine ilk 11'de başladım. 7. dakika mı ne? Kafayla Rıdvan aslında çok güzel bir çalım attı. Rakip kaleci Yaşar abi bizim eski Fenerli bir elde bir çeldi önümde ben de tamamladım. 100. gol bana nasip oldu ama herkes atma şeyi vardı. Kapasitesi de vardı. Özelliği de vardı ama nasip bize oldu. Hala 30 senenin üzerinde konuşuluyor maşallah.
Ama çok özel bir şey yani.
Özel bir şey çünkü dediğim gibi 20 küsur gol atan Aykut, 20 küsur Rıdvan, 10-20 tane Hasan gol atmış. Ben 10 tane, Oğuz 10 tane atmış, Hakan 7-8 tane, Şenol 6 tane atmış, İsmail 2-3 tane atmış. Bir bakıyorsun 103 gol.
Ya ben daha dün akşam baktım o sezonun maçlarına falan. Zaten skor absürt de. Sizin mesela bir şey döneminiz var. 4 maç var. Üst üste üçünde gol atmışsınız mesela.
Öyle ama.
Orada bir forma girmişsiniz. Tak tak her maç sizin golünüz yazıyor.
Zaten onda bak ondan sonra sakatlık vardı.
Yani.
Sakatlık olması devam ettirmiyor benim.
Evet evet.
Yani diyor ya 8 sene maç oynamamışım. Oynamış olsam bu gol oranı yükselecek. Bir de tam böyle form tutuyorsun sakatlık. Yani onlar olmasa çok daha farklı olurdu ama çok güzel günlerdi. Dediğim gibi futbol kültürü tarihsel çok önemlidir. Tarihten gelen bir özelliktir. Bu özelliğini kulüpler kolay kolay kaybetmez. Kaybettiği zaman da zaten başarılı bir kulüp olmaz. Bu Biz şimdi Fenerbahçe'de olduğumuz için Fenerbahçe özünün dönmesinin sebebi bu. Hücumsal oyuncu, çabuk oyuncu, direkt hedefe giden oyuncu sayısını çoğaltman lazım.
Geçen sene sanki öyle oynuyordu zaten. İsmail Kartal'la daha hücumcuydu.
Biraz evet gol 99 golde kaldılar yani.
Yani
90 küsür gol, 91 puan, 99 gol.
99 puan aynen.
Yani işte bu kültürün üzerine koyman gerek.
Gönderdin ama adamı direkt. Evet. O mesela
Yok komple değişip apayrı bir hocayla olmaz.
ya ben onu anlamadım zaten. Ben Galatasaraylıyım mesela şampiyon olmaya ben sevindim ama yani ben 99 puan alıp hocamı göndermem yani. Adam çünkü yapmış zaten yapacağını.
Ya gönderebilirsin.
Hani
Gönderirsen daha iyisini alacaksın.
ha, evet.
Ha, tabii onların tercihi hoca olarak daha kariyerli görüntüsü var ama futbol olarak bakmak lazım.
Yok geçen sene çok daha iyiydi Fenerbahçe. Neyse o ayrı bir konu. Onu onlar düşünsün de oraya şimdi çok girip şeye çevirmeyeceğim.
<laughs>
Bu maç sonu programına çevirmeyeceğim de daha geçmişi konuşmak istiyorum çünkü.
Aynen.
Sizin ondan önce de Sakarya döneminiz var zaten oradan çıkmışsınız. Bir şeyi soracağım. Siz ikinci ligdeyken Türkiye Kupası'nı alıyorsunuz değil mi?
Yok. İkinci lige şampiyon oluyoruz.
Yanlış mı biliyorum?
Ertesi sene.
Şampiyon oldunuz.
Bir sene yani 6 ay sonra Türkiye Kupası'nı şöyle bir şey var.
Tamam. Yanlış biliyorum.
Biz Sakarya'da zaten ben
Evet.
genç takımdan geçtim. A takıma geçtiğimse ilk sene çok geniş kadroydu. Kiralık Yalova'ya gittim. Orada 15 maç oynadım. Geri döndüm. Döner dönmez formayı aldım. 3 sene birinci ligde küme düştük. İkinci ligde şampiyon olduk. Üçüncü ligde Türkiye Kupası'nı aldık. Fenerbahçe'ye geldik. Yani orada da aynı o zamanlar bir de mevkisel olarak daha farklı yerde oynuyordum. Sakarya'da defans oyuncu, stoper derlerdi.
Hı hı.
Defans önünde uçana kaçana vururdum. Benden top sekmezdi. <laughs> Öyle bir model oynuyordum. Fenerbahçe'ye çok ayrı daha model oynadım. Ama orada da yine takım arkadaşlarım Oğuz Aykut'u Serdar'la beraber oynadık. Engin vardı.
Evet.
Yani bunlar milli takım bazında üst düzey oyuncularla oynadık. Yani bu kadroya baktığın zaman
Bu acayip bir kadro bu arada yani.
Oğuz, Neşet, Nezih, Tuna abi, Serdar, ben, Sinan abi, Aykut, Özcan, Turgay, Osman Ahmet. Vay be.
Bu kadro mesela beraber kalsa büyük ihtimalle Sakarya'da yani o birincilikte de şampiyonluğa falan gidermiş ama herkes herhalde birlikte.
Zaten gidiyorduk zaten.
Yani evet.
Yani Türkiye Kupası'ndan kadro.
Evet evet.
Yani bizim herhangi bir kadro değil bunlar. Bunlar özel kadrolar. Bunlar ikincilik şampiyonluğun, bu ikincilik kadrosu şampiyon olan.
Evet.
Yani bunlar şöyle bir şey var. Bir grup olarak bir de iyi bir şeye oturmuştur. Birbirine uyum problemi çok iyi, önemlidir. Futbolda bir aile olmak, birbirine ya.
Evet.
Çünkü en ufak bir nüansta seni enerjini düşüren takım arkadaşın olursa performansın düşer. Bu hem çok şükür Sakaryaspor'da da o başarıyı yakaladık. Birlik beraberlik. Bu da insanın kişilikleriyle ilgili. Yani iyi kişilikli insanlar, akıllı insanlar bir araya gelip Enerji yukarı çekti. İkinci şampiyonluğu ertesi sene Türkiye Kupası. Tıkır tıkır ve aynı ekip oradan 4 kişi Fenerbahçe'ye geliyor. Aynı ortamı yaratıp rekor kıran bir şampiyonluk elde ediyor ve gol kralı çıkartıyorsun. Şahane bir hala yıllar geçti konuşulabilen futbolcu topluluğu diyor.
Konuşulur. Gerçekten hala konuşuyor. Kaç yıl olmuş?
Ve oradaki insanlar futbol sonrası da belli yerlere gelen insanlar olmuş.
Hı hı.
Bu bir araya gelirmiş hem iyi insan topluluğu hem de akıllı futbolcu grubunun bir araya gelerek hedeflerine ulaşması diyor.
Sizin mesela o kadar gole gitmeniz zaten gerçi bunu konuştuk. Hücum futbol oynuyorduk da hocanın istediği bir şey miydi kişisel mi?
Kesin.
Hep herkes gitsin.
Ben herkes değil. Bana özellikle söyler.
Ha size öz. Pardon.
Özellikle ön libero santra yapar mı?
Anladım. Yapmam.
Yapmaz.
<laughs>
<laughs> Ben santra yapanın önündeyim bir de. Öyle bir şey. Ve senin hoş böyle yapar. Sen Aykut Oğuz santra yapıyor. Turan git diyor.
Gidiyor.
Ona direkt topu atıp da öyle her maç daha dakika bir saniye 10. saniye gol kaçırmışlığımız var.
Çok iyi.
Onlar da işte ilk hocanın aklı çok önemli işte. O çok zeki de bir insan. Saniye bir de zaten rakibi ürkütmeye öyle bir tempo yapıyorsun ki rakip çıkamıyor zaten.
Evet.
O anda zaten işi bitiriyorsun. O anda da maçın başında hissettiriyorsun. Biz büyük takımız, sizi burada hiçbir türlü yeneceğiz.
Ezeceğiz sizi. Tamam.
Biz işimize bakacağız. Bilginiz olsun de gibi söylendi.
<chuckles> Çok iyi. Bir şey soracağım. Biraz böyle sosyal medya sorusu olacak da hakikaten merak ediyorum. Şimdi yıllardır tek direktörlük yapıyorsunuz. Yani şu adam sizin takımınıza geldi. Bu adama ne diyeceksiniz? Nasıl oynasın bu adam? Ne yapsın?
Hiçbir şey karışmam. O istediğin gibi oyna.
Oyna.
İşte futbolcu önemli. Bak şimdi Fenerbahçe Talisca'dan örnek ver. Belli oyunculara, özel oyunculara şeye yani hedef belirtme.
Hı hı.
Belirttiğin zaman tıkarsın. O adamın özelliği var.
Anladım.
Sen o özelliği, nedir özelliği bunun?
Savaşıyor ve gole de gidiyor.
Topu aldığı zaman çok hızlı şekilde gole giden, dümdüz gider.
Gider.
Kuvvetlidir. İki adımda rakip kaleye gider. Toplu da topsuz da ceza sahasına girmeyi sever. Orada sayısal üstünlük sağlıyor. Rakipleri eksik yakalıyor. Bu da
Aslında bir şey değil mi hocam? Şu anki tam bu dönem aranan adammışsınız aslında.
işte bunu ben niye frenleyeyim?
Box to box gibi değil mi? Doğru.
Böyle bir silahın varsa kullan.
Bırak gitsin.
Gitsin sayısı orada bir her gelen yan top veya dönen bir tane fazla oyuncu oluyorsun.
Doğru.
Geriden gelen oyuncu tutma. Gidiyorsun hadi topu olmasa bile geri gelebiliyor. Geri geldikten sonra istediğin kadar git kardeşim.
Aynen öyle. Savunmanın işini yaptığın sürece.
Bu iş böyledir.
Şu dediğim doğru mudur? Birazcık bu ben dediğim gibi canlı hiç izlemedim maalesef yaşım yetmiyor. Bu anlattığınız oyuncu tabii şu an bana Torreira'yı anımsatıyor. Günümüzde Torreira gibi box to box. Savunmada da yapıyor ama
Torreira'nın ceza sahasına pek giren bir oyuncu çok gol atmıyor aslında.
sonlarda biraz başladı.
İşte onlar o oyuncu şey geldikten sonra, Lemina geldikten sonra biraz daha rahatladı.
Lemina geldikten sonra. Evet.
Benimkisi tam biraz daha şey yani her pozisyonda ben ceza sahasında ikinci santrafor gibi ilerledim.
Çok iyi ama.
Yani öyle bir özelliği var. Hoca dur dese de durmuyordum çünkü özellik var. Yani şimdi futbolda belli bir özelliği kullanmak da istiyordum.
Tabii.
Dur deyince enerjimiz demek ki vardı.
Varsa. Ama ya büyük ciğer gerektiriyordu o kadar koşmak.
Durmamalı.
Şimdi geçmişe gittik. Bir tane de geleceğe götüreceğim size. Şöyle bir şey yaptım ben. ChatGPT'ye sizin gelecek 5 sezonunuzu ya da 5 yılınızı tahmin etmesini istedim. Bayağı da güzel bu arada. Güzel şeyler söyledi. Onu bir okuyacağım size. Siz katılıyor musunuz? Şey yapıyor musunuz? Diyor ki Tufan yazmış size var. Turhan Sofuoğlu Galataspor'da kazandığı şampiyonlardan profesyonel kulüplerin radarına girer. Üçüncü sezonda ilk sezonda takımı playoff'a taşır. Bir yıl sonra ise net bir oyun planıyla 3. Lig şampiyonluğu gelir. Basın ona alt liglerin sistem hocası demeye başlar. Ondan sonraki sezon 2. Ligde göreve başlıyormuşsunuz. Genç bir kadroya mütevazi imkanlar ile takımı üst sıralarda bitiriyormuşsunuz. Ve çıkış yapan oyuncularla adınızdan söz ettiriyorsunuz. 2008-29 sezonunda ise birinci ligden teklifler alıyorsunuz ama hedefiniz artık Süper Lig'miş. Birinci ligde takım içi dengeyi sağlamışsınız ve karakterli bir kadro oluşturuyormuşsunuz. 2030'da ise birinci ligde playoff'a girip ardından da Süper Lig'e çıkıyormuşsunuz. Bayağı üst üste şey diyor, yürüyorsunuz siz.
<laughs> Güzel. Güzel de o kadar inşallah yaşar mıyız? O kadar uzun ömürlü düşünemiyoruz. Futbolda biz düşünüyoruz. İnternetler düşünüyor belki. Yapay zeka deniyor. Düşünüyor da ama gerçekler var. Biliyorsun antrenör ömrü çok kısa olduğu için bu kadar istikrarlı bir antrenör olmak tabii ki insan ister ama kolay değil. Çünkü demin bahsettik en ufak bir şeyde antrenör değişimleri oluyor.
Doğru.
Yani onun için de inşallah başarı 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 diyoruz ama şöyle bir şey var. Hep ilk senelerde hep playoff, ikinci senelerde şampiyonluk bekliyor.
Hep o şekilde yazmış, evet.
Yani istikrar yani sabırlı sabırlı birisi olduğumu söylüyor.
Hep öyle diyor. Evet.
Sabır, önce sabır, dengeyi kur sonra şampiyon.
Doğru.
Neden olmasın?
O şekilde bir senaryo yazmış size. Vallahi hocam benim sorularım bitti. Güzeldi. Aktı bayağı da sohbet. Çok uzatmak istemiyorum o yüzden.
Tamam. Sen nasıl isterdin?
Sizin var mı son söylemek istediğiniz bir şey?
Sana başarılar diliyorum bu hayatta.
Teşekkür ederim.
Yapabildiysek ne mutlu bize.
Bence süper oldu.
Yardımcı olduysak. Bundan sonraki hayatında başarılar. Bir şey olursa da her zaman buradayız.
Ben çok sağ olun.
Yardımcı oluruz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz, zahmet ettiniz. Şampiyonluk için de bir kez daha tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah bunun tahmin ettiği gibi, robotun tahmin ettiği gibi AI'ın öyle bir kariyer ilerler.
Sağ ol. İnşallah. <laughs> Tamam.
O zaman kapatıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip takip ederseniz de çok mutlu olurum. Teşekkürler.